Efendim hepinize tekrar merhabalar. Malumunuz beş Mart Çarşamba günü itibariyle üçüncü etapımızın teslimatları başlayacak. Teslimatlarda neler yapılması gerekiyor? Hak sahipleri nelere dikkat etmeli? Bugün bunlarla alakalı kısa bilgiler vereceğim. Banka teslimatları beş Mart Çarşamba günü itibariyle başlayacak üçüncü etapımızın. Kavak bloklardan başlayacak. Listeyi paylaşmıştık bir önceki görsellerimizde, zaten biliyorsunuz hak sahipleri olarak. Ardıç, Sedir, Söğüt şeklinde devam edecek. Özellikle hak sahiplerinin arasından bankada neler yapılması gerektiği ya da bankadaki ödedikleri rakamlar e, nelerdir ya da bununla alakalı niçin ödeme yapıyoruz diye sorular geliyor. Bu sorularla alakalı ben bunları bugün değerlendireceğim. E, kısa da olsa sizlere izah etmeye çalışacağım. Efendim birincisi iki artı bir hak sahiplerimizin genel itibariyle yaklaşık olarak zemin katlardan ara katlara kadar yirmi üç yirmi altı arasında bir rakama ihtiyacı var. üç artı birlerin ise yaklaşık yirmi beş yirmi altı bin liralardan otuz otuz iki bin liralara kadar bir rakama ihtiyaçları var. Bu rakamlar nedir efendim? Sitenin aidatları var. Sitenin avansı var. Yani site aidat dediğimiz teslim aldığınız aya ait aidatlarımız başlıyor. Bu aidat ödemeleri var. Akabinde avans, burası malumunuz yeni bir site kuruluyor. Bu siteyle alakalı bir aidata ihtiyacı var. Yani sekiz on bin lira civarında bir aidat miktarından başlıyor. Bunun iki kısma bölüyorlar. Birincisini ilk taksit, örnek veriyorum on bin T L düşünün ya da dokuz bin T L düşünün. beş bin T L'sini alıyorlar. Geriye kalan dört bin T L'yi ikinci ayda ödeyeceğiniz şekilde, ikinci aya tahakkuk edecek şekilde e, veriyorsunuz efendim. Bu da ödeniyor. Üçüncüsü neydi? Sözleşmemizde dairemizi kaç paraya teslim aldık? Özellikle iki artı birler için geçerli bu. Rakamımız neydi? Farazi konuşuyorum. bir milyon T L. bir milyon T L'nin yüzde bir K D V oranı nedir? on bin T L. Bu da yine K D V miktarımızdır. yüzde bir olduğu için. Akabinde D A S K sigortamız ve konut sigortamız var. Bunlar da konutlarla alakalı özellikle Halk Bankası'nın e, zorunlu halde e, koymuş olduğu bir sigorta. Bunu da e, sağlığımız, yani dairemizin, binamızın güvenliği için yaptırmakta mükellefiz. Böylelikle beş tane ödeme yapmış oluyoruz efendim. E, bu beş ödemeyi yaptıktan sonra ilgili bankadan dekontlarımızla birlikte şantiye ofisimize hep birlikte gidiyoruz. Dairelerimizi kontrol edip eksiklerini e, inşaat yüklenici firmaya bildiriyoruz, yazıyoruz. Daha sonra anahtarla alakalı günümüz belirleniyor. O günde gelip anahtarımızı alıp gerekli kontrolleri yapıyoruz. Efendim bizler güvenli yatırım ofisi olarak mutlaka e, bütün ekibimizle birlikte bankada olacağız. Bizleri orada göreceksiniz ekibimizi. E, gelmeden önceki bütün misafirlerimiz özellikle e, kış ayı malum teslimat aşamasında hava çok soğuk olduğu için erken saatlerde gelmemelerini özellikle istirham ediyoruz. Yani dokuz buçuk on gibi bankada olmanız kafi. Bazen sekiz sekiz buçukta gelip bekliyorlar. Bir yoğunluk oluyor, bir sıra oluyor ve malum soğuk kış günü olduğu için özellikle buradan bütün hak sahiplerine diyoruz ki efendim bankaya gelirken mutlaka bizlere ulaşın. Güvenli Yatırım Ofisi'ndeki ekibimize, arkadaşlarımıza ulaşın. Bizler de buradan sizlere şantiye aşamasına kadar gidecek, gelecek servislerimiz de var. Elimizden gelince destek olmaya çalışalım. Efendim bir kez daha hepimize, bütün hak sahiplerine e, Kayabaşı elli bin konut, Tabiri caizse yirmi altıncı bölge üçüncü etapın teslimatları hayırlı olsun. İnşallah beş Mart günü Rabbim nasip kısmet ederse e, bankada görüşmek üzere efendim. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar efendim.